Ultralink benimle geliyor.
Max!
Steel, hayır.
Ne oldu Max? Seni bulmak ne kadar da zor. Neyse ki Steel acil yardım sinyali göndermişti. Lafı gelmişken.
O gitti Berto. O yüzden sana acil durum sinyali gönderdi. Biri onu yakaladı. Van Gunn adında biri. Onu geri getirmeliyiz.
Benim adım Steel. Bu da benim dünyalım Max.
Hadi Turbo!
Birlikte dünyayı kötü adamlardan koruyoruz. Canavarlardan, Ultralinklerden. Bilirsiniz biz süper kahraman gibiyiz. Kimliğimiz falan da gizli o kadar yani. En iyi turbo takımı bizimki. Max gücü üretiyor. Ben de süper yeteneklerimle onu kontrol ediyorum. Ve şu ana kadarki en büyük mücadelemize hazırlanıyoruz. Biz Max Steel'iz.
Ultralink İstilası 2. Bölüm.
Nereye gittiğimizi söylemeyeceksin herhalde.
Mahkemeye, Kara Yıldız Konseyi'ne senin ve diğer Ultralinklerin işlediği suçları yargılayacağı yere.
Evet, şimdi şöyle bir durum var. Max'le tanışmadan önceki hayatımla ilgili bir hafıza kaybı sorunu yaşıyorum.
Hafıza kaybı mı?
Evet, bilirsin işte, amnezi. Şu bahsettiğin suçları tam olarak hatırlayamıyorum. Bence bu yüzden dava düşmeli. Yani eğer beni bu sıkışık tuzaktan salıvermek istersen...
Ben bu Ultralink yalanlarını yutmam. Konseye hesap vereceksin ve cezaya çarptırılacaksın. Ve sonra da sen yok edileceksin.
Ultralinkleri adalete teslim eden bir tür avcıymış.
Ve içlerinden iyi olan tek Ultralink'i mi aldı? Çok leziz.
Komutanım, insansız araç savarların daha önceden fark ettiği şu anormallik gemiymiş. Birkaç gün önce inmiş. Venga'nın gemisi olmalı.
O zaman ondan önce gemiye ulaşmalıyız. Yani Steel'i götürmeden önce.
O zaman dağılmamız gerek.
Ne? Neden?
Dredd'le yaptığımız savaş sırasında yakaladığımız Ultralink yüzünden. Onu Entek'in ana merkez bilgisayarına bağladık. Tam bir veri hazinesi olduğu ortaya çıktı.
Ve Dredd'in meteor yağmurunun arkasına gizlenerek Ultralinkleri savunmamıza yakalanmadan dünyaya getirdiğini fark ettik. Ve şimdi bir saldırı daha planlıyor. Çok daha büyük bir saldırı.
Gelsin bakalım. Biz de bunun için eğitiliyorduk.
Büyük çapta bir mücadele hep son çaremizdi. Bu saldırıyı Dredd planlıyorsa onu devre dışı bırakarak saldırıyı başlamadan durdurabiliriz belki de. Ama acele etmeliyiz.
Evet. Ultralink bir nevi geri sayıma başladı. Bana kalırsa Dredd'in harekete geçeceği ana geri sayım yapıyordur.
Ama onu nasıl durduracağız? Yerini bilmiyoruz ki.
Oh hayır, biliyoruz. Ultralink bize tam olarak saklandığı yeri gösteriyor.
Tamam, hadi gidelim.
Max, Steel olmadığı için hem hassas bir konumdasın hem de turbo modlarını kullanamayacaksın. Ben Gun'ı durdurmak için yardıma ihtiyacım var.
Hey, bugün Citro ve ben Max'in arkasını kolladık zaten. Ona da yardım etmezsek Steel çok kıskanır.
Evet, aracın bu demek ki. Bu araçla kaç kilometre yapabilirsin? Oo, güçlü, sessiz tip. Steel bunu beğendi. Hey dur. En azından avukatımı arama hakkım yok mu? Yani bu gezegende bu işler böyle yürür.
Konuşmayı kes artık.
Ama elimden sadece konuşmak geliyor. Beni bu kabuğun içine tıktı.
Sana konuşmayı kes dedim, yoksa şimdi ben keseceğim.
Bu kadar yeter. Buradan kurtulmalıyım. Hoşça kal. Vay canına. Tüm turbo rezervlerimi kullanmam iyi bir fikir değildi galiba. Halsizleşmeye başladım.
Kolay gelsin Max. Steel'i bulunca bizimle Dredd'in olduğu yerde buluşursun. Çünkü her türlü yardıma ihtiyacımız olacak.
Ne oldu Dredd? Entek 4. Ultralink'i de yakaladı. Şu anda buraya yaklaşıyorlar. O zaman ne yapacağını biliyorsun. Ve öyle de yapacağım. Umarım yaparsın insan. Yoksa sen de türünün geri kalanı gibi yok olacaksın. Hatırlatma için teşekkürler.
İşte bak, Mekik orada.
Van Gunn da orada. İyi ama Steel nerede? Sinyalini alamıyorum.
Ama sanırım Van Gunn bizim geldiğimizi anladı. Ve bize kilitlendi dostum.
Seni karışmaman için uyarmıştım.
O kadar da kötü değilmiş. Ha? Şu tuhaf uzaylı teknolojisini hiç sevmiyorum.
Dredd'in saklandığı yere varmamıza 10 saniye kaldı.
Bir sonraki Ultralink saldırısına da 30 dakika var. Tabii eğer Dredd'i alt edemezsek.
O zaman işimiz iş komutanım. Bakın.
Asla ödün vermeyin. Hepsini yok edin.
Bu şeyler de ne böyle? Isı güdümlü mü?
Hayır. İlk tespitime bakılacak olursa bu yer çekimi güdümlü.
Yer çekimi güdümlü mü?
Evet. Bu füzeler bir nesnenin yerçekimsel gücüne kilitlenir ve o nesneyi aramaya konur. Elbette ışınlanma solucan deliğinin yardımıyla.
Solucan deliği mi? Şunlardan bir türlü kurtulamıyorum.
Çok gelişmiş bir silah.
Evet, oradan öyle görünüyor olabilir.
Aa, turbo enerjim neredeyse tükendi. Ah. Max.
Şimdi kaçağı yakalamalıyım.
Yer çekimi alanıma hoş geldin. Ultra Linkleri adalete teslim etmenin hayatından daha önemli olduğunu söylemeyeceksin değil mi?
Öyle. Ama iş o raddeye gelmeyecek.
Çarpışma pozisyonu al.
Max! Hayır!
Adalet kurbanı.
Max!
Ah.
Ne?
Bu ne şimdi böyle?
Turbo enerji ne olacak?
Ama Steel olmadan turbo enerjini kontrol edemiyorsun sanıyordum.
Edemiyorum. O büyük patlama buydu işte. Aşırı yüklenmeye başlıyorum. Bu da demek oluyor ki Steel'in enerjisi tükenmek üzere.
Max!
Buraya gelmesinler.
Vaktimiz azalıyor. Dredd'in kalesinin içine sızmalıyız.
Saldırı manevrası C5 Alfa 20 devreye girsin. İkinci aşama dediğimiz şey yani.
Çok fazla turbo enerji. Kontrol edemiyorum.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Hayır. Bu hiç iyi değil.
Aa, Cytron'un sistemi çevrim dışı bırakıldı.
Hadi ama Max, kendine gel artık. Steel sana güveniyor.
Demek ki yanlış kişiye sadakatle bağlanmış.
Sen sadakatten ne anlarsın ki ha? Eğer anlasaydın şunu bilirdin. Steel gerçek bir dost olmasaydı onun için hayatımı tehlikeye atmazdım. O iyilerden biri. Senin sandığın gibi kaçak değil anlayacağın. Dünyayı makino ve ultralinklerden korumaya çalışıyoruz. Anlamıyor musun? Aslında aynı taraftayız.
Yanılıyorum. Yüksek bir otorite için çalışıyorum. Ve ne yazık ki bizim daha güçlü silahlarımız var.
Max, beni duyabiliyor musun? Dinlemedeyim.
Hayır.
Max, beni duyuyor musun? Aa, işte budur Max. Hayatımı kurtardın.
Bana kalırsa Max'in kurtarılmaya ihtiyacı var.
Steel.
Ve cesurca savaştın. Başka bir zamanda olsa belki de müttefik olurduk. Ama şimdilik elveda.
Evet.
Ve sen mekanik adam.
Max!
Çok geç kaldın.
Biraz yardım etseniz diyorum.
Çatışmada kilitlenemiyorum.
Kıpırdamadan durmuyor ki.
Max, ben Gun'la işim bittiyse yardım edersin hiç fena olmaz. Max! Max!
Seni yeniden görmek güzel robot kardeş.
Geri dönmek de çok güzel Turbo kardeş.
Şimdi Forge'a yardım etmeliyiz. Vengan bekleyebilir.
Seni mahvedeceğim Max Steel.
<laughs> Yakaladım.
Ben de seni yakaladım.
Uğrayabilmene sevindim.
Bırak gideyim.
Zevkle.
Dredd'in ikinci Ultralink dalgasını salıvermesini engellemek için sadece 2 dakikamız var.
Hadi Turbo.
Gelen var. Şapşal insan.
Hadi Turbo. Gülle.
Max Steel.
Ne yapmak istediğini biliyoruz Dredd. Hepsini yakaladığımız Ultralink'ten öğrendik.
Yakaladığınız mı?
Vaktimiz daralıyor.
<laughs> Orası kesin. <laughs> Durum sandığınızdan bile daha korkunç. Geri sayım bir sonraki Ultralink saldırısı için değildi ki. Bu geri sayım ana bilgisayara bağladığınız Ultralink'in devreye girmesi için bir geri sayımdı.
Ha? Ha?
Entek'in güvenlik duvarları bu bağlantıyı biraz zorlaştırdı tabii. Ama şimdi istediğimiz oldu. O dördüncü Ultralink Entek'in ana bilgisayarıyla birleşti. Ve tüm insansız araçlarınız benim kontrolümde. Oyun zamanı bitti. <laughs> Görmüyor musunuz? O Ultralink'i yakalamanızı ben istedim. Entek'in sistemine girebilmek için. En başından beri planım buydu.
Mars aşkına. Berto, duyuyor musun? O Ultralink'i hemen ana bilgisayardan sök.
Sökecektim ama gitmiş.
Şu anda bana katılmak üzere yola çıktı. Güvende olması için.
Onu bulmamızı sen sağladın demek. Neden sakladığın yerin koordinatlarını da verdin?
Kabul ediyorum. O kısmı biraz bencilce. <laughs> Yok oluşunuzu kendi evimin rahatlığında izlemek istedim de ondan.
Hadi turbo. Klon. Berto, hazır konuma gelelim.
Tamamdır.
Geri çekilin.
Ve kontrol ettiklerim sadece sizin insansız araçlarınızla değil.
Bir sorun var. Jet'in kontrolünü kaybediyorum.
Ben de öyle.
Durum hiç iyi değil.
Berto, hadi harekete geçelim artık. Evet.
Neyse ki beni hiçbir zaman yol tutmaz.
Gel Jefferson, kaçın. O Ultralink'i indirmeliyiz. Entek sistemlerinin kontrolünü bu şekilde geri kazanabiliriz.
O zaman acele edelim.
Hadi turbo. Hız.
Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Bunun için zamanımız yok.
O zaman biz halledelim.
O kadar acele etme.
Hiç sanmıyorum Naut. Anlaşılan benim donanımım daha sert. Hadi Max, indir artık şu Ultralink'i.
Oyun bitti.
Oh, son bir anı daha paylaşabiliriz diye umuyordum.
Bu seferlik olmaz.
Artık benimsin Max Steel.
Hayır.
<laughs> Güzel turbo enerji. Harikulade.
Turbo kamçı.
Ne? Yeni turbo oyuncak ha? Ama bu haksızlık Max.
Bu da ne şimdi böyle?
Bunu söylemek hoşuma gitmiyor Max ama Dredd bizden daha güçlü. Daha fazla enerjisi var.
Sorun değil Steel.
Öyle mi? Neden?
Çünkü bazen az daha iyidir. Kabloyu kes.
Hayır.
Hadi turbo. Uçuş. O Ultralink'i yok etmeliyiz.
O zaman bölüp fethedelim. Sen Dredd'i hallet, ben de işlemciyi patlatayım.
Ah!
Baynat, her şeyi ateşleyin. Hemen.
Bu nereden çıktı ki? Ama buna hava atmak derler. Hız neymiş göstereyim sana. Benim böyle fiyakalı bir araca ihtiyacım yok.
Sen benim tutuklumsun Ultralink. Yakında evrene karşı işlediğin suçlardan ötürü adalete hesap vereceksin.
Entek sistemleri kendine gelmeye başladı. İnsansız araç savarlar Entek'in kontrolünde.
Hayır.
Ve şimdi bir diğerini yakalayacağım.
Ben olduğum sürece asla.
Sanırım herhangi bir kaçak Ultralink yakaladığım sürece hangisi olduğu fark etmez. Yeniden görüşeceğiz.
Olamaz.
Şu anda her şey %100 eski haline döndü. Statis hücrelerimiz hariç tabii.
Onları kaçarken yakaladık.
Etrafım sarıldı. Yerleşkeyi yerle bir ediyorlar. Kaybettik.
Kaybettik mi sersem? Entek sistemlerinin kontrolünü ele geçirmiştik. Ve bu sırada makine da harekete geçti. Entek'i ve Max Steel'i yok etmek çok keyifli olurdu. Kesin. Ama asıl amaç fark ettirmeden dünya atmosferine girmekti.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Pekala, beni dinleyin. Berto, insansız araç savarlar etrafında güvenlik önlemi al. Bu vadiden hiçbir şey çıkmayacak.
Tamamdır patron.
Yer birimi, tüm ateş gücünüzü şu portale yoğunlaştırın. O gemiden bir şey çıkacak olursa onu küle çevireceksiniz.
Anlaşıldı komutanım.
Red ne olacak?
Önceliğimiz güvenliği sağlamak. Dredd'i ben düşünürüm, korkma. En iyi iki pilotumun uçmasını istiyorum. Hadi.
Ama şef...
Size gidin dedim.
Kolay gelsin patron.
Orada dur bakalım Dredd.
Hiç fena değil Forge Ferris. Hala bana yetişebiliyorsun.
Entek'in Makino savaş gemisiyle başa çıkamayacağını mı sandın?
Bir savaş gemisiyle başa çıkabilir. İşte bu yüzden ben de 3 gemi getirmiştim. <laughs>
Olamaz.
Bizi hiçbir şey durduramaz.
Tüm birimler geri çekilin. Tekrar ediyorum. Geri çekilin. Üste yeniden toplanacağız.
Kalkışa hazırım.
Bu bölgeyi veri bulmak için tara. Bulabileceğimiz her türlü bilgiye ihtiyacımız var.
Vengan neden birden hedef değiştirdi acaba? Sen onu anlayabildin mi? Şimdi bizim tarafımızda mı?
Bilemiyorum Steel. Ama emin olduğum tek bir şey var. O da hayatımızın en büyük mücadelesine girdiğimiz.
Neden saldırmıyoruz?
Kaybedersiniz de ondan. Entek'in taktiksel geri çekilmesinin ardından savunma sistemleriyle sizi üstlerine doğru çekeceklerdir. Ve Max Steel sizin başa çıkamayacağınız kadar güçlü biri. Senin şapşallarının düşmanımızı iyi tanımadığı çok belli Makina.
Sessizlik. Vadide kaleler kuracağız ve güçlerimizi toplamaya devam edeceğiz. Tabi bu sırada dünyanın savunmasını da zayıflatacağız. Ordularımız tam kapasiteye ulaştığı anda Entek'e saldıracağız ve sonunda dünyayı yok etme işlemine başlamış olacağız.